Evet, Tayfa sınıfı 5 temel STCW yenileme sınavına başvuru işlemleri yapacağız. Buraya E-Denizcilik Piri Reis yazdık. Oradan E-Devlet şifresiyle bu ekrana giriş yaptık. Ekranda burada sol tarafta ana menüye giriyoruz. Ana menüde ana sayfa, tüm başvurular, yeterliliklerim, sertifikalarım, cüzdanlarım, sınavlarım diye gidiyor. Biz 5 temel STCW tayfa sınıfı sınavlarımızı yenileyeceğimiz için burada sınavlarıma tıkladık. Ekranda böyle bir ekran çıktı. Yukarıda sağ üst tarafta yeni sınav başvurusu yazıyor. Ona tıkladığımızda bu ekran karşımıza çıkıyor. Bu ekranda da yeni sınav başvurusu sınav seç var. Seçin sağ tarafındaki ok işaretine tıkladığım zaman böyle bir menü ortaya çıkıyor. Burada eğer koç, roç, reo onlar yenileyeceksek onları da seçebiliriz. İleri yangın gibi bir sürü şey çıkıyor. Biz burada ehliyetimiz usta gemici, gemici, aşçı, kamarot gibi sınıflardaysa ya da lostromo, o zaman tayfa ve yardımcı sınıf STCW 5 temel, ST 5 temeli seçiyorum. Diğer zabit sınıfı olsaydı denizde güvenlik eğitimleri 5 temeli seçecektik. Şimdi ben seçimi yapıyorum. Karşımıza bu ekran çıkıyor. Burada telefon numaramızı, e-postamızı yazıyoruz. Sonra adresimiz geçerli adresse aşağıdan başvur kısmından başvur deyip kapatacağız. Şimdi ben buraya telefon numaramı yazıyorum.
Başvur diyorum. Şu an taslak halinde görünüyor. Sınav başvurusunu yapmışız. Sınavın ne olduğu görünüyor. Yukarıda başvuruyu gönder demediğimiz sürece bu taslak görünecektir. Buradan sağ üst köşeden başvuruyu gönder diyorum. Onaylıyor musunuz diyecek. Evet diyorum. Ve başvurumun karşısında talep edildi yazıyor. Limandaki ilgili memur bunu kontrol ettikten sonra senin başvurunu kabul ederse bu talep edildi yazısının yerine onaylandı çıkacak. Onaylandı yazısı çıktığı an 86 lira bugünün parasıyla söylüyorum. Harcı Halk Bankası internet şubesinden ya da bankamatiklerden ödersek bu sefer sınav seçimi yapabiliyoruz. Onu da şuradan yapıyoruz. Ana menüye geliyoruz. Burada sınavlarım, sınav takvimleri falan çıkıyor. Sınavlarımdan tekrar sınav tercihi yapabiliyoruz. Şuradan. Ancak şu an ekran açılmadığı için birinci set, ikinci set şeklinde açılacak. Sınava da limana gittiğimizde, sınava gireceğimizde en alt sırada çevrim içi sınava katıl yazıyor. Bu menüye giriyoruz. Limandaki bilgisayardan çevrim içi sınava katılı tıkladığımızda saati gelince karşımıza sorular geliyor ve cevaplamaya başlıyoruz. Sınavı bitirdiğimizde de saat 18.30 itibariyle akşamın, o gün akşamında sınavımız açıklanıyor. Sınavımız açıklanınca buradan sertifikalarım kısmına geliyoruz. Cüzdanımız yeni ise tabii. Burada zaman aşımı yazıyor ya. Zaman aşımının sol tarafındaki böyle döngü şeklindeki oka tıkladığımızda bir menü açılacak. Örneğin can kurtarmayı nasıl yenileyeceğiz? Buradan başvuru tipini seç diyoruz. Kurs tamamladım. Okulda eğitimi aldım. Ulaştırma Altyapı Bakanlığı personeliyim. Denizde hizmetim var. Tazeleme eğitimi aldım ya da sınavlarımı tamamladım. Biz sınavla tamamladığımızda burada sınavı tamamladığını tıklıyoruz. Aşağıdan başvuru tamamla diyoruz. Başvur diyoruz ve olayı gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve bunu tüm sertifikalar için tek tek yapıyoruz. Şu an birincisine can kurtarmaya işaretlemiştik. Denizde kişisel, sosyal sorumluluk, temel ilk yardım ve yangın diye hepsinin önündeki döngü oklardan takip ederek yeniliyoruz. Eğer bu arada cüzdanımızın da tarihi geçmişse cüzdanlarımdan Cüzdanımızın aktif değilse önündeki döngüye tıklayarak onu da yeniliyoruz. Eğer sertifikamız, pardon, yeterliliğimizin de süresi geçmişse yeterliliklere tıklıyoruz. Orada yeterliliğimiz ne? Örneğin gemici. Gemicinin önünde işlem yazıyor. İşleme tıkladığımız zaman yeterlilik terfi, yeterlilik düşürme, ek yeterlilik, yeterlilik süresi uzatma ve yeterlilik güncelleme şeklinde çıkıyor. Burada yeterlilik süresi uzatmayı tıklayıp yeterliliğimizde yenilemiş olmamız gerekiyor. Evet, bu videoda burada sona erer. Daha sonraki videolarda karşılaşmak dileğiyle.